My Little Pony iki kişilik video ee, diskosu.
Ne alaka? Diskosu mu? <laughs> Diskosu.
<laughs>
Fiskos fiskos partizani. Fiskos fiskos partizani.
Tabii elimden gözükmüyor. <laughs>
<laughs> Elini çek bu zaman şapşal.
Şey, e, diskoya geldik.
Ellerden dans etmiyor ya.
Eğleniyor mu? Dans etmiyorum çünkü biz dans edemiyoruz.
Yeah!
Abi benim tuvaletim geldi. Ben burayı tuvaletimi yapmaya geldim. <laughs> Her neyse. <laughs> Her neyse ben tuvalete gittim.
Deyu, deyu. Deyu, deyu.
Hadi.
Deyu, deyu.
Aa! Uh-oh, kanatlarım kapandı. Huge.
Deyu. İyi misin?
Gerçekten de.
Deyu, deyu.
Abi ben tuvalete gidecektim ama da.
Git.
Aa! <laughs> Tuvalet <laughs> başladı.
Git.
Her neyse ben bir ben tuvaletten geldim. <laughs> Abi ben tuvaletten geldim.
Aa, ben gideceğim zannettim.
Tuvalet aşağıda değil ki, yukarıda.
Git o zaman.
De bak, kapattılar tuvaleti.
Maya gitti be.
Abi ben gittim ya.
Deyu, deyu.
Oo, Makitoshi.
Deyu, deyu, deyu.
Diamond Rose. Diskodayız. Diamond Rose. Abi nerede bu kız? Diamond Rose. Abi. <laughs>
Affedersiniz.
Arkadaşlar biz suratımızda gösteriyoruz. Mesela M L P M L P Snowdrop ve L, L, L P Sen Miniş gibi değiliz. Aslında M L P Sen Miniş gibi dedim.
Do- biz Bin Star Bin gibiyiz.
Evet. <laughs> Abi simit ben size...
Ben Sweet değilim, boynuzum mavi şapşal.
Aa, Diamond Transfers.
Aa,
Özür dilerim.
Tablet düştü ikinciye. Urfalıyım ezelden gelmeyecek değil mi? Kim gelecek? Gelecek.
<laughs> Arkadaşlar ponileri yanlışlıkla karıştırdık.
Aa, ben prensesim, ben prensesim, ben prensesim.
Abi tam değilim he.
Deyu, deyu, de.
Macintosh alalım. Uuu, pekmek ne? Ah.
Sen beni aldatıyor musun?
Hayır. Neden? Almanya'ya geldik.
Yalancı, yalancı, sana kimse inanmam.
Abi ay, Almanya'da Almanya'da.
Ama <laughs> en sonunda kıracağız biz bu tableti arkadaşlar.
<laughs> Evet, biz tableti döveceğiz. Almanya'ya. <laughs> Ben Almanya'ya Almanya diyormuşum küçükken.
O bir salak. Ve ben de ondan ayrılıyorum.
Eyvahlar olası.
Ayrıldım, ayrıldım, ayrıldım.
Prensesi düşürdüm.
Aa, yatıyor.
<laughs> Prensesi düşürdüm haydi herkes.
Ay Fatmagül.
Oyetematap olamıyor o obesi. <laughs> You are three star. Via Via Tia Tia. Abi benim adım Tia. Kavgaya bak.
Urfalıyım ezelden, Urfalıyım ezelden.